Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere 1. sezon 3. bölümü çekireyim. Kamerayla çekilen bu defa. Bakım. <laughs> Selam. Gelin keçe otağıma. Ben buradan bir tane yeşil ek kran var. Nəsə işlədir bilmirəm. yorumlara yazarsınız. Təb yorum kısmı açıq olsa. Bəli, burada yatan var. Əslində bunu keçən dəfə tanıtmıştım ama Buraları tanıtmamışsın. Tanıtma başlayaq. Burada bir dənə şan var. Burada da, burada da, burada da, burada da. Burada bir dənə şəkil var. Bu, bu deyilsən. Burada Fenerdi. Fenerin demir pultu da ama Fener rayondadır. Burada kutu var. Burada altında da bacağını formla bile gittiği şekiller var. Burada onun açına gedən şekilleri. Burada kalender var. Türkçeli. Türkçeli. Burada da bacağımın var. Bu da ait değil. Burada da kitablar var. Burada da Kul qalqğın dürbün. Əslində burada 2 dənə dürbün var. Burada bir dənə dürbün, burada belə dəftərlər, kitablar zətlər var, vərəqlər. Burada bir dənə kitab var. Altında da belə dəftərlər, kitablar falan var. Burada bu nədir bilmirəm. Amma dərsə aşağı gəl. Demə, laqları pozmaq üçün şeydir. Həm də 2 dənə var. Burada bir dənə pozan Bedel flamastır. Burada da bir tane Uno var. Uno harda da arkadan. Aa, ha, bunu burada kartta, buradaki sadece kutusudur. Dergi yani, onu da koyak içine. Mənim özümü hiç göstermem ki. Selam. <laughs> burada katan. 4 ay sonra yeniden bu periş kaktüsleri görürsünüz ona kaptanı götürelim. Ve içine boyayalım. Daha hemen kameranı böyle koyayım size göreyim. Böyle koyuyorum. Bu video YouTube'da canlı da indi izlə bilərsiniz. Zərbə deyirəm, canlı falan deyil. Canlı açmaq yaxşı deyil ki. Qoyaq. Hə, isə. In bitti. indi bitdi. Yani, Ləvəndən qələm var, yazırmı bilmirəm. Neyse bu bölümü ne gösterim? Bu bölüme çok teşekkür Burada bir tane su var. Bir tane de dolduracağım. Bakın, bakın böyle sıkıram. Old. Old. Bravo, süper. Şu yerine koyak bir tane de dolduram şimdi yani dolduram bir dram burada bir tane kalça kimi bir, şey bir şey değil ne bileyim yere serden bir şey değil bunu aslında balkonda yerde oturmak oturan da altımızı sermek için istifade edirik aslında bunu çok istifade etmirik Hani aslında bu zaman en sevdiğinde burak. Burada ne? Tane sap var. Burada da bir tane dürbün. Bu dürbünü çok seviyorum. İki dürbün var demiştim. Bu daha yaxşıdır. Çok yaxşı gösterir. Burası uzun bakan yerdir. İndi kameraya koyuyor. Bakın. Tutam. Da tam kamera yerleştirme. Tamamdır. Görürsünüz. Bir də e, şey. Ba, nə şey. Yaxınlaşdıran yerindən baxın. Hardaydı? Hə, hə. Kamera budadı. Hə. Bəzi ayrıntılar görə bilərsiniz. Amma çox da bəlli olmur. Hə, nə isə, videomuz bu kadar idi. Lütfen abone olun. Der mm -mm. Bu Trustwalk. Bu Trustwalk şeydi. Biz Instagram'a çıkmıştık Trustwalk adına. Instagram'dayız. Bakabilirsiniz. İnşallah silinmezse. Dursun bak bunu bize yapıştır, bana yapıştırıp bak. Ha, hala hani bunu alanda hala hani bunu alanda ben YouTuber'lığa başlamamıştım. Evet, YouTube'a başlamamıştım. 2020 çeyreği Mert'e 6 Fevral 2024'te başlamıştım YouTube'a. Bu da Noya bıraktı ya, bırak 2020 falandı. Hmm. 4 ay sonra yeniden bu peluk çıkarttı. <laughs> Bu periş kaktüsler size göstermiştim. Herhalde yazınızda. Burada. Ama bunu daha da çok yaşlı değil. Sevmiyorum buranın. O da tamamı daha çok sevdim. Aslında ortaktı. Burada deniz bacımla nergiz bacım yatır. Her gün orta okuyuram. Ona göre mektebe gideceğim. Mektebe gideceğim bəli, mektebe gideceğim. Mektebe gideceğim ama ona göre de sonra sağ üçüncü sınıfa gideceğim. O zaman sağ olun. Ha bu arada Ebekir Sıddım Hacaların ikinci bölümü 17 sentyabr saat 14.00'da yayında olacak. Ben sabah çekimlere başlayacağım. dəvəh valla çəkimlərə başlayacam amma şənbə gününə salsam daha yaxşı olar. Şənbə günü nə vaxt olar? Onda şənbə gününə salacam mən və bölüm də ikinci gün yayında olacaq. Xeyr, sabah ikincinin yox. O bir həftədən ikinci günü mən şənbə gününə çəkimlərə başlayacam çünki şənbə günü boş oluram. Şənbə günü mən çəkimlərə başlayacam. E, sonra da artıq yayın, yayınlayacağım istedim var. Her onu sonra projektör <laughs> edeceğim. Yok ya editleyeceğim diyeceğim Bu kamerayla çekeceğim belli değil çünkü bu kamerada dayandırmak olmuyor. Değil ki bakın görün hiç dayandırmak yok. Aa yok dayandırmak olmuş. Her neyse. Hiç olmaz. Bu kamerayla çekip sonra... Şərh. Şey, bu kameranı çəkəndə onda çox olacaq 30 dəqiqə falan. 3 dəqiqə olar amma mən şərh. Şey, telefonu keçirdəyəm bunu. CapCut-da paltar dəyişdirdiyim yerləri silərəm. Narahat hə, olmayın. O zaman görüşərik.